Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Yapımı hem çok kolay hem de çok basit ve çok hızlı ilerleyen bir model. Birçok alanda kullanabilirsiniz bu modeli. İki sıradan ve birbirini tekrarlayan bir model. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimize öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Benim için bu kadar yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirime iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dördüncü zincirime aynı şekilde iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde sıramı devam ettiriyorum. Sıra sonuna geldim. Hiç zincir çekmeden yine aynı şekilde bir, iki, üçüncü zincirime bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Zincirimin şu kenarına sabitliyorum ve mimik yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu boşluğa sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincirle tam şuraya batarak mimik yapıyoruz. bir, iki, üç. Buraya sabitliyorum sık iğnemle. bir, iki, üç zincir. Bir trabzan. bir, iki, üç zincirle mimik yapıyoruz. Bu mimikler yuva olarak kullanacağız bir üst sırada. Bu şekilde bu sıramı bitiriyorum.
Sıra sonunda buraya yine aynı şekilde üç zincir çektikten sonra sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip geri dönüyorum. Bu yaptığımız mimikleri artık altta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Kurulumu bu şekilde ve sıralı olarak devam eden bir model. iki zincir çektim, iki trabzan. Alt sırası bu şekilde oluyor. Zincir çekmeden yine karşıya geçiyoruz. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. bir, iki, iki kere doladım ipimi. Bu sık iğnemin üstünden üç almaya trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç. Aynı şekilde bir trabzan, üç zincirle mimik yapıyoruz. üç zincir sabitliyoruz buraya. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir trabzan, üç zincir. Tam şuraya batıyoruz. Sık iğnemizi bu şekilde alttan böyle almıyoruz. Şuraya sabitliyoruz. Daha düzgün dursun diye. bir, iki, üç. Buraya sabitleyelim. Ve bu şekilde modelimiz ilerliyor. Birbirini tekrarlayan bir model, iki sıradan oluşuyor. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.